Canın penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Çerçevesiz kapı camları, yüksek arka kısımları ile son derece sportif bir tasarıma sahip olan Mazda Lantis'ler birçoğumuzun ilgisini, dikkatini çekmişlerdir. Fakat iş satın almaya gelindiğinde usta ve parçalarının yaygın olmaması, ikinci el pazarlarının zayıf olması gibi nedenlerden dolayı satın almaktan vazgeçilen bir otomobil olmuşlardır. 1.5 ve 1.6 litrelik olan motorlar daha ekonomik olduğundan mantıklı olsa da distribütör kaynaklı girişler 1.8 litrelik motorlu modellerle olduğu için piyasada yaygın olan motorlar 1.8 litrelik motorlar. Bu motor Lantis'in tasarımına yakışan bir performans sunabiliyor. Fakat şehir içerisinde 11 litrenin üzerinde yakıt tüketiyor. Tasarım ve performans ile birlikte motorun yüksek devir çevirebilmesi ve otomobilin yol tutuşu sürücülerine keyif veriyor. Üstelik sorunsuzluk ve dayanıklılık olarak birçok Avrupalı rakibinden daha başarılılar. Yaşlarına ve durumlarına bağlı olarak kayış sesleri, rolanti dalgalanmaları, yağ eksiltme, ateşleme sistemi sorunları Lantis'lerde karşılaşabileceğiniz olası sorunlardan. Kullanırken ise vites geçişlerinin biraz uzun olması, iç aksam plastik kalitesi ve yalıtım zayıflığı sizi memnun etmeyebilir. ABS ve klima opsiyonu olan Lantis'lerin ikinci el fiyatları 50 ila 100 bin arasında değişmekte ve 70 bin liralık bir bütçeyle masrafı olmayan klimalı modellerinden satın alınabilir. Lantis'lerin listemizde olmasının nedeni en başta tasarımları. Listemizin son sırasında yer almalarının nedeni ise yaygın olmamalarından kaynaklı dezavantajları. Cordoba ve Polo Klasikler sadece platform olarak değil birçok özellik bakımından aynı olan otomobillerden. Her iki modelde de yaygın olan motor 1.6 litre 100 beygirlik benzinli motor. Bu motorun yakıt tüketimi şehir içerisinde 11 litrenin pek altına düşmüyor. İki modeli birbirleriyle kıyasladığımızda Polo'ların marka imajı daha güçlü. Cordoba'larda ise 1.6 litrelik motora alternatif olan 1.4 litre benzinli ve 1.9 litrelik dizel motoru bulma ihtimalimiz biraz daha yüksek. Ayrıca ABS ve dijital klima Cordoba'larda daha fazla bulunuyor. Bu bütçelerde 1998-2000 model arası yaşına göre idare eder temizlikte her iki modeli de bulabilirsiniz. Hatta Cordoba'larda biraz kötü kondisyonda ya da ağır hasar kayıtlılara da bakarsanız 2003 sonrası ikinci nesil de bulabilirsiniz. Her iki modelde de işçilik ve malzeme kaliteleri çok yüksek olmasa da sınıfının üzerinde ve temel donanımları barındırıyorlar. Bagaj hacimleri 455 litre ve iç alan büyüklükleri aynı ve genel olarak yeterli. Yine her iki modelde de cam otomatiklerinin bozulması, boğaz kelebeğinin arızalanması en fazla görülen kronik problemlerinden. İki modelin de yedek parça fiyatları ucuz değil ve bazı parçaları tahmin edildiği gibi bol ve rahatlıkla bulunamıyor. Polo'larda piyasada çoğunlukta olan ve tutulan 100 beygirlik motora sahip dürbün göğüslüler. Dürbün göğüsü ismi göstergelerinin iki ayrı yuvarlaktan oluşmasından dolayı yapılmış bir yakıştırma.
Megane üretilmeye başladığından bu yana özellikle orta sınıfta Türk aile ihtiyaçlarına uygun olan bir otomobil. Fiyat, donanım, yaygınlık, konfor, ikinci el gibi konularda ortalamanın üzerinde bir dengeye sahip. 1997 yılında satılmaya başlayan model 2001 yılında makyaj geçirip 2003 yılına kadar üretildi. Klima, elektrikli camlar, elektrikli aynalar, hava yastığı ve ABS fren sistemi gibi donanımların bulunma ihtimali yüksek. Ayrıca 1999 yılında Euro NCAP'in yaptığı çarpışma testlerinde yolcu güvenliğinde 5 üzerinden 4 yıldız almış. Günümüzde Renault dizel motor konusunda lider konumda olsa da Megane 1'lerde kullanılan 1.9 litrelik dizel motor eski teknoloji ve modelde çok fazla tercih edilmiyor. Modelin diğer tutulmayan motorları ise 1.4 ve 2 litrelik benzinli motorları. Serinin en fazla tutan motor alternatifi 1.6 litrelik 16 subaplı motorlar. Bu motorlu Megane 1'ler şehir içerisinde 10 litrenin altında yakıt tüketip sıfırdan 100'e hızlanmalarını 10 saniyenin altında tamamlayabiliyor. 510 litrelik bagajı bu sınıfta ve bu bütçelerde alınabilecek otomobillerdeki en büyük bagaj hacimlerinden birisi. En sık karşılaşılan kronik problemleri ise titreme ve rolanti dalgalanmaları. Hatta bazı durumlarda hareket halindeyken sarsıntı ve gaz yememe de yapabiliyorlar. Bu sorun başınıza gelirse gaz kelebeğinden kaynaklı olduğu söylense de usta usta gezebilirsiniz. Bu bütçelerde makyajsız kasa 8 sübaplılardan rahatlıkla satın alabileceğiniz gibi detaylı arama yaparak makyajlı kasa 16 subaplı motora sahip Megane 1'lerden de bulabilirsiniz. 90'lı yılların Opel başyapıtı B kasa Vectra. İlk çıktığı 1995 yılı sonlarında başta tasarım olmak üzere konfor, güvenlik, kalite, performans, sürüş ve tarz olarak beğenmeyenimiz çok azdır. İzmir'de üretilen makyajsız kasalarda süspansiyon sisteminden kaynaklı kazalar olduğu iddia edilse de modelin yol tutuşu son derece başarılı ve söz konusu süspansiyon hatasının 1998 sonrası modellerde giderildiği belirtildi. Vectra B'lerde elektrikli camlar, elektrikli aynalar, klima, ABS fren sistemi, yol bilgisayarı gibi donanımlar rahatlıkla bulunabiliyor. Bunun yanında opsiyon olarak alınmış olan sunroof, deri döşeme, otomatik şanzıman da bulmak zor değil. 99 sonrası makyajlı kasalardaki 2 litrelik dizel motor ile birlikte makyajsız kasadaki 2,5 litre 170 beygirlik benzinli motorlu Vectra B'ler piyasada çok fazla ilgi görmüyor. 2,5'lukları çok iyi bir performans sunsa da şehir içerisinde 14 litre civarındaki tüketimleri ve çoğunlukla uzmanı olmayan ustaların müdahalesi sonucu sorun yumağı haline gelmiş olması maalesef üzücü. 100 beygirlik 1.6 litrelik motorlar ekonomik anlamda en makulü olsa da biz Vectra'ların hakkının 136 beygirlik 2 litre benzinli motor olduğunu düşünüyoruz. Yalıtım yönünden oldukça başarılı olan Vectra'lar farkını asfalt yollarda ortaya koyuyor. Yol bilgisayarlarının işlevini yitirmesi ve elektronik sorunlar Vectra'larda sıkça görülüyor.
Genel yürütme giderlerinin ekonomik olmamasından dolayı her kitleye hitap etmeseler de ikinci elde hala hayranları olan bir otomobil ve 70-80 bin arası bütçeler ile kaliteli otomobil arayanlar için mantıklı bir seçenek. Birinci nesil Volvo S40 yumuşatılmış küt tasarımları ile oldukça başarılı. Tabi sadece tasarım açısından değil, motor, performans, sürüş, konfor ve en önemlisi güvenlik yönünden bu bütçelerin tatminkar otomobillerinden biri. Birinci nesil S40'larda 1.6 litreden 2 litreye, 102 beygirden 200 beygire çok sayıda motor alternatifi var. Bu motorlardan 1.6 litre 105 ve 109 beygirlik olanları ekonomi ve sağlamlık olarak en makulü. Fakat yüksek performans beklentiniz varsa bu motorlu modellerde umduğunuzu bulamayabilirsiniz. Performans için 1.9 litrelik 200 beygirlik T4 turbo motor beklentinizi fazlası ile karşılayacaktır. Fakat bu motor birinci nesil S40'larda kullanılan motorlar arasında en fazla sorun çıkartanı ve 13 litrenin üzerinde yakıt tüketimine sahip. T4 motor ile birlikte 1.8 litrelik ara motoru da çok fazla tavsiye etmiyoruz. S40'lardaki motor tavsiyemiz 2 litre 160 ve 165 beygirlik turbo motorlar. BMW ile eğlenilir, Volvo ile evlenilir sözü modelin ikinci elde gördüğü ilginin yetersizliğinin göstergesi. S40 70-80 bin arası bütçelerde güçlü, kaliteli, güvenli, konforlu otomobil arayanlar için mantıklı. Fakat ikinci elde bol bulunan, prim yapan, yedek parçası ucuz olup kolaylıkla bulunan otomobil arayanlar için çok mantıklı bir alternatif değil. Bu bütçelerde 1998 model sonrası E110 kasa kodlu ya da kurbağa gözü olarak bilinen Corolla'lardan bulma imkanınız var. Fakat biz videomuzda E100 kasa kodlu 7. nesil Corolla'lara yer vereceğiz. Çünkü efsane kasa dünyadaki satış adetlerinin yanı sıra ülkemizde de Toyota'yı Toyota yapan en önemli mihenk taşlarından. İlk çıktığı günden bu yana ilgi gören efsane kasaların fiyatları bazen kendisinden sonra üretilmiş olan 8. nesillerden bile daha yüksek olabiliyor. Tabii biz o fiyatlara, yani 100 bin liraya falan E100 kasa kodlu Corolla almayı kesinlikle mantıklı bulmuyoruz. 1993 model sonrası boş donanım 1.3'lerin başlangıç fiyatları 55-60 bin seviyelerinden başlıyor. Arama yaparken büyük ilan siteleriyle yetinmezseniz 70-80 binli bütçeler ile 1995-96 model civarı klimalı 1.6'larının bulunabildiğini biliyoruz. Ve çok istisnai temizlikte olmadıkları sürece 25 yaşını geçmiş hiçbir otomobil için bu bütçeleri aşmayı mantıklı bulmuyoruz. Bir otomobil her ne kadar sağlam ve sorunsuz olursa olsun bu yaşlardan sonra her an önemli sorunlar çıkartma potansiyeline sahiptir ki hem 1.3 hem de 1.6 litrelik motorların geneli yağ eksiltme potansiyeli olan motorlardır ve dikkat edilmemesi halinde önemli masraflar çıkartabilirler. Tasarım, sorunsuzluk, sürüş rahatlığı, ikinci elde gördüğü ilgi, sahiplerini memnun eden Corolla'lar yalıtım yönünden beklentilerinizi karşılamayabilir.
1998 yılı sonbaharında üretilmeye başlayan 206 çekik gözlü, yakışıklı tasarımı ile Peugeot'a çok önemli ekonomik katkılar sağlamıştır. Boyutlarının verdiği avantaj ile şehir içi kullanımları son derece pratiktir. 2 litrelik motorlu modelleri hem piyasada az bulunduğundan hem de ekonomik olmadıklarından üzerlerinde durmuyoruz. 1.4 litrelik benzinlilerde 75, 88 ve 90 beygirlik modifikasyonlar var. 90 beygirlik 16 subaplı motorları önersek de piyasada en yaygın olan 8 subaplı 75 beygirlik motor. Bu motorların yakıt tüketimleri şehir içerisinde 9 litrenin altında, yaygın olan dizel motor ise 1.4 litre 68 beygir gücünde. Bu motor sıfırdan 100'ü 15 saniyeye yaklaşan bir sürede tamamlıyor. Şehir içerisinde ise 6,5 litrenin altında yakıt tüketebiliyor. Sevilen ve ilgi gören 206'ların yol tutuşları sınıfına göre oldukça başarılı. Yol tutuş ve sürüş dinamiklerini arttıran arka torsiyonları zamanla ses yapıp masraf çıkartabiliyor. Yalıtım iyi olmadığından 206'larda kullanılmış olan düşük plastik kalitesi, trim sesleri ve dizel motor gürültüsü rahatsız edebiliyor. Ayrıca alt takımları da biraz daha çabuk yıpranabiliyor. 206'ların bir diğer avantajı da rakiplerine nazaran daha uygun fiyatlarda satılabiliyorlar. 3 kapılı yıpranmış modellerini saymazsak ikinci eldeki fiyatları 60 bin seviyelerinden başlayıp 120 bini bile geçebiliyor. Ekonomik mantığımız çok fazla yıpranmış olmayan 206'ların 80 binli bütçeler ile alınmasını öneriyor. Fiat Albea 2002 yılında Siena'ların yerine satışa sunulmuş olan B segmenti ekonomik bir otomobil. Modelde 1.2, 1.4 ve 1.6 litrelik benzinli motorlar bulunuyor. 102 beygirlik 1.6 litrelik motorları hem şehir içerisinde 11,5 litrelik yakıt tüketimlerinden dolayı hem de otomobilin güvenlik limitlerinin üzerinde bir performans sunduklarından dolayı mantıklı bulmuyoruz. Benzinli motorlarda 77 beygirlik 1.4 litrelikleri almaktansa 80 beygirlik 16 subaplı 1.2'leri almak daha mantıklı. Üstelik bu motor ekonomik ve piyasada daha fazla ilgi görüyor. 1.3 litrelik dizel motorlar ise kendisini ispat etmiş verimli, ekonomik, dayanıklı bir motor. Tabi dizel motoru alırken motora, enjektöre özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Albea aldığınız zaman temel donanımlardan fazlasını bulma şansınız yok. Yol tutuş, güvenlik, konfor, işçilik ve malzeme kalitesi gibi konularda da beklentiniz çok yüksek olmamalı. Çünkü bu otomobiller ekonomik olması amacı ile üretilmişlerdir. Kullanımları pratik, sürücü bölgesi işlevsel olan Albea'larda üretimden kaynaklı boya atmaları yaşanmıştır. Yine bununla birlikte kendiliğinden kilometre sıfırlayan Albea'larda olmuştur. Her modelinde bulunmasa da ABS'li modellerinde ABS sistemi ile ilgili arızalar da görülebiliyor. Ekonomik oldukları için ikinci elde ilgi gören Albea'larda bu bütçelerde ticari geçmişi olmayan klimalı modellerini bulmak mümkün.
Otomobili satın aldıktan sonra aylık giderlerinin aile bütçemizdeki yerini de düşündüğümüzde birçoğumuz ekonomik modellere yöneliyoruz. Bu modellerin başında da Renault Clio'lar geliyor ve bu bütçelerde ikinci nesil Clio'ların hem sedan hem de hatchback kasalarını bulmak mümkün. Tabi piyasada ilgi gördükleri için daha yüksek fiyatlar talep edilebiliyor. Oysa 20 yaş civarı güvenlik, yol tutuş, kalite, konfor gibi konularda eksileri olan bir otomobilin hakkının 80 bin bile olmadığını düşünüyoruz. Temel donanımlar genellikle Clio'larda bulunuyor fakat ABS opsiyon satıldığı için hepsinde yok. Renault'un 1,5 litrelik dizel motorlarını öneririz. Fakat yaşlı dizel motorların masraf çıkartma ihtimalleri dizelin avantajlarını riske atabiliyor. Yıllık 15.000 kilometreden fazla yol yapmıyorsanız bu riski almayıp benzinli motorlara yönelebilirsiniz ve 20 yaş civarı Clio'larda benzinli motorlar daha yaygın. Modelin yaşına, bakımlılığına ve kondisyonuna bağlı masraflarının dışında şarj dinamosu ve direksiyon pompası masrafları da olabiliyor. Clio'ların yedek parça fiyatlarının yüksek olmaması ve kolaylıkla temin edilebilmesi önemli bir avantaj. Bir de çok fazla sorun çıkartmadıkları düşünüldüğünde A noktasından B noktasına gitmek için oldukça mantıklılar. Renault Clio'lar gibi Hyundai Accent'lerin de güvenlik, kalite, işçilik, performans ve konfor gibi konularda çok iddialı olduğunu söyleyemeyiz. Fakat ekonomik olma, az sorun çıkartma, ikinci elde ilgi görme gibi konularda oldukça avantajlı olduklarını söyleyebiliriz. Accent'i semboller ile kıyasladığımızda servis ağı yaygınlığı, yedek parça ve ikinci el gibi konularda bir adım geride. Fakat sorun çıkartma bakımından Clio'nun bir adım önünde olduğundan listemizin zirvesinde yer alıyor. Bu bütçelerde 2000 model sonrası Millennium kasa ya da Admire kasa Hyundai Accent bulmak mümkün. 112 beygirlik 1.6 litrelik Admir'lerin fiyatları biraz daha yüksek ve bize göre 1.6 motora sahip Admir'lerde yeterli yol tutuş ve frenleme yok. Bu yüzden piyasada daha yaygın olan 1.3 86 ve 1.5 102 beygirlik motorların daha mantıklı olduğunu düşünüyoruz. 82 beygirlik 3 silindirli dizel motorların şehir içi yakıt tüketimi 7.2 litre ile dizel motor ortalamasının üzerinde ve bu motorda titreşim ve gürültü biraz daha fazla yüksek olabiliyor. 10 yıl öncesine göre ikinci elde daha fazla ilgi gören Admir'leri bulmak, almak, satmak uzun zamanınızı almıyor. Admir'lerde birinci ve ikinci viteste titreme, debriyaj ve şanzıman sistemi ile ilgili sorunlar biraz daha sık görülebiliyor. İşçilik ve malzeme kalitesinin yüksek olmadığı Admir'lerin sürüşleri rahat ve görüş açıları geniş. Yine sedan kasa Clio'lar ile kıyasladığımızda Admir'lerde iç alan biraz daha geniş iken 375 litrelik bagaj hacmi sembollerin oldukça gerisinde. Bu videodan bizden bu kadar. Umarım yararlı olabilmişizdir ve umarım en uygun otomobilleri alıp güle güle kazasız belasız kullanırsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.